Ya! Çok güzel ya. İsmi ne?
Onay. Onay.
Ben yalnız hiç sevmiyorum. Şu an çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Tamam, ağlama lütfen.
Tut bakayım, kucağına yakışıyor mu? <laughs>
Ben Gamze'yi gördükten sonra çok dengeli bir insan olduğuma karar verdim.
Emre nasıl, keyfi yerinde mi?
Emre'nin keyfi yerinde olmayacak kimin olacak? O üç tane adayı var. Aa.
İlişkisini bitirmek için elinden geleni yapıyor. Neden? Çünkü Emre var.
Benim kültürümde kadın erkeğine hizmet etmeli.
Ne yapıyorsun sen öyle Allah aşkına, çıkarsana onu.
Olay yeri inceleme.
Ve şu anda bile e, içimde bir korku var sana karşı.
İyi de ben sizinle evlenmeyeceğim ki, evlenirsem Şehmus'la evleneceğim sonuçta.
Nasıl yani? Ben, benim lafımı mı çiğneyeceksin?
Sonuçta
Eğer seninle evlenirse ben onu ömür boyu silerim.
oğlunuza bakacak olan da benim.
Bile silerim kızım.
Hayırdır? Bana ihtar aldırmak mı amaç?
Gel dedim ki buradayım, al buyur.
Alırım.
Dediğim gibi abi hani daha samimi bana o geldi yani, yalan yok.
Bir de alıcı gözüyle bak istersen, yakışıyor muyuz?
Şehmus kim ya? Pardon da.
Nasıl söyleyeyim sana bilemiyorum ama aklında Tuğçe varmış.
Kimin?
Annemin. Benimle dikkatli konuş Kemal, bak ben kimseye benzemem, tamam mı?
Yok Ya.